Bu proje az önce de ifade edildi. Yatırım bedeli on milyar iki yüz kırk yedi milyon avro. Devlete bu kira süreci içerisinde ödenecek kira bedeli de yirmi iki milyar yüz elli iki milyon avro olmak üzere vergiler hariç toplam otuz iki virgül dört milyar avro ekonomik büyüklüğü ifade ediyor. İstanbul Havalimanı hem mimarisi, hem inşası, hem işletmesi, hem finansmanı ile gerçekten ülkemizin yüz akı dünyada da örnek olacak bir projedir.
Aha. Efendim.